Sevgili öğrencilerim, herkese merhaba. Milli Edebiyat konusuyla devam ediyoruz. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra oluşan serbestlik ortamı sosyal, siyasi, kültürel alanlarla ilgili pek çok konunun aydınlar tarafından etraflıca ele alınıp tartışılmasına imkan verdi. 31 Mart ayaklanmasıyla özgürlüklerin yeniden kısıtlanması, Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı gibi olaylar devleti ve toplumu artık çıkmazlara itti. Bu çıkmazlardan kurtulmak isteyen aydınlar 1923'e kadar olan süre içerisinde bazı çıkar yollar aradılar. Ve arayışların neticesinde de devletimizi, toplumu, edebiyatımızı, sosyal siyasi hayatımızı etkileyen dört düşünce hareketi doğdu ve dört fikir hareketi akımı oluştu. Bu akımlar, şunu bilmek gerekir ki Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını, dağılmasını önlemek için oluşturuldu. Bu akımlara detaylı bir şekilde bakalım istiyorum. Daha sonra üzerlerinde konuşalım. Osmanlıcılık akımı. Osmanlı vatandaşlığı temelinde devletin bütünlüğünü korumak amaçlanan bir akım. Yani ülke sınırları içerisinde yaşayan her etnik ırk, yani din Osmanlı'dır diyorlar. Biz neden parçalanalım diye düşünüyorlar. Ve Namık Kemal, Ziya Paşa, Ahmet Mithat Efendi gibi önemli sanatçılar bu akımı savunup temsil edecek isimler. Tercümanı Ahval, Tasvir-i Efkar, Hürriyet yayınları etrafında toplanacaklar. Sonucunda da bu akımın gayrimüslimlerin bağımsızlık ilanlarıyla etkisiz kaldığını bilmemiz gerekiyor. Yani milliyetçilik akımı ve Rusların uyguladığı panslavizm sonucunda çok uluslu olan Osmanlı Devleti'nin kayıpları artacak ve bu akım da kaybolup gidecek arkadaşlar. İslamcılık, diğer bir adıyla ümmetçilik akımı, İslam Birliği temelinde devletin bütünlüğünü korumayı amaçlayan, hedefleyen bir akım. Bütün Müslümanları halifeliğin çatısı altında toplamak istiyorlar. Mehmet Akif Ersoy, Eşref Edip gibi önemli isimler de bu akımı temsil edip savunan isimler. Sırat-ı Müstakim, Sebülür Reşat yayınları etrafında toplanıyorlar ve bu akımın sonucunda da Müslüman unsurların bağımsızlıklarını ilan etmesi sonucunda kaybolup gidecek, etkisiz kalacak bir akım olacak. Batıcılık akımı arkadaşlar, her alanda batıyı örnek almak istiyorlar ve devletin bütünlüğünü bu alanda korumak istiyorlar. Batı'yı örnek alarak onların seviyesine çıkmak hedefleniyor ve Mustafa Kemal Atatürk batıcılık akımından laiklik ve çağdaşlaşma konusunda etkilenecek.
Tevfik Fikret, Mehmet Rauf, Abdullah Cevdet gibi önemli isimler de bu akımı savunup temsil eden isimler olacak İçtihat Yayınları çerçevesinde etrafında. Bazı inkılaplara temel oldu Batıcılık akımı ve etkisi hala sürüyor. Türkçülük akımı bütün Türkleri bir arada toplamak, Turancılık hareketiyle, akımıyla ilerlemek, devletin bütünlüğünü korumak hedefleniyor. Bu akımda da Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami, Mehmet Emin Yurdakul, Yeni Lisancılar da bu akımı savunan, temsil eden isimler Türk Yurdu, Türk Dili Dergisi, Genç Kalemler etrafına toplanarak. Türkçülük akımında Türklerin tek bir çatı altında toplanması amaçlanıyor dedik ve Turancılık düşüncesiyle hareket ediliyor dedik ve sonucunda milli edebiyatın ve cumhuriyetin temeli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Etkisi hala sürüyor. Biliyorsunuz ki Ziya Gökalp Türkçülüğü sistemleştiren önemli bir kişi olacak. 20. yüzyıl edebiyatımızı hemen hemen bütünüyle etkileyen Türkçülük akımı milli edebiyatın doğup gelişmesini sağlamıştır arkadaşlar. Ve önce Balkan Savaşları'nın ardından Birinci Dünya Savaşları'nın sebep olduğu koşullar siyasal çözüm arayışlarıyla birleşerek yeni bir edebiyat anlayışının başlangıcı oldu. Tabi Tanzimat dönemi sanatçılarının dilde sadeleşme çabaları ve o dönemde yapılan sözlük çalışmaları da Milli Edebiyat Hareketi'nin başlamasına diğer bir etmen oldu. Şimdi Milli Edebiyat'ın oluşumuna bakmadan önce size şunu söylemek istiyorum. Milli Edebiyat'ın gerçek anlamda ilk başlatıcısı Mehmet Emin Yurdakul'dur. Kendisi Yunan Savaşı sırasında Cenge Giderken adlı şiirinde ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur diyerek milliyetçilik duygusunun şiirde ilk yansımasını gösterdi bizlere. Ve milli edebiyatın oluşmasında diğer önemli öncü bir isim de Ziya Gökalp'tir. Kendisi milli edebiyatın fikri yönden yapımcısı olmuştur. Milliyetçilik ilkelerinin aydınlarca benimsenmesinde ve milli bir edebiyat oluşmasında son derece önemli bir isim Ziya Gökalp. Edebiyatımızın gelişmesi için de halka ve milli kaynaklara yönelilmesi gerektiğini savunmuştur. Bu gibi bilgileri dinledikten sonra, notlarınızı aldıktan sonra bakalım milli edebiyat maddelerle nasıl oluşmuş, nasıl başlamış? Dedik ki 1789 Fransız İhtilali sonrasında milliyetçilik akımı bütün dünyayı etkiledi. Ve 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı sonrasında da Osmanlı'da kültürel bağlamda bir milliyetçilik akımı doğdu. İkinci Meşrutiyet sonrasında siyasal milliyetçilik yani Türkçülük ön plana çıktı.
Ve edebiyatımızı hemen hemen bütünüyle etkisi altına aldı Türkçülük akımı. 1908'de ilk Türkçü dernek olan Türk Derneği kuruldu. 1911'de Türk Ocakları kuruldu ve 1911'de Selanik'te çıkan Genç Kalemler Dergisi ile Milli Edebiyat başladı. Arkadaşlar, Milli Edebiyat için şunu bilmek gerekiyor. 1911'de Selanik'te ortaya çıkan Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan sanatçılar sade bir dille, hece ölçüsüyle halka Anadolu'yu, milliyetçilik akımını, Türkçülük akımını anlatacak. Ve milli edebiyatın ortaya çıkmasındaki aslında temel sebep öze dönüş, halka dönüş, öz Türkçe'ye dönüştür. Bunu da lütfen unutmayın istiyorum. Bu dergide milliyetçilik, Türkçülük akımı tabii ki savunuldu. Milliyetçilik, Türkçülük akımı 1912'de başlayan Balkan Savaşları ile kendisini gösterip etkisini arttırdı. Fecraaticilerin bir kısmı da milli edebiyata katıldı. Fecraati konusunu anlattığımda da size Ahmet Haşim Fecraati ile anılır olmuştu ve diğer sanatçıların çoğu bu dönemde milli edebiyata katılmıştı. Milli mücadele döneminde milliyetçilik, Türkçülük akımı gücünün zirvesine ulaştı artık bu dönemde ve Cumhuriyet'in ilanından sonra milliyetçilik dönüştü, 6 ilkeden biri haline geldi. Tanzimat döneminde Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami, Ali Suavi gibi sanatçılar milliyetçilik akımının hazırlayıcısı oldular arkadaşlar. Yeni Lisan Hareketi'nden bahsedeceğiz. Bu dönemde milli edebiyat akımının edebiyat alanında belirgin bir şekilde görülmesinin nedeni Genç Kalemler dergisinde ortaya konulan Yeni Lisan Hareketi'dir. Burayı da lütfen unutmayın. Yeni Lisan Hareketi milli edebiyat akımının temellerinin atıldığı bir dil hareketi oldu. Son derece önemli. Notlarınızı alın lütfen. Milli edebiyat ibaresini ilk kez Ali Canip Yöntem kullandı. Hüsün ve Şiir adıyla çıkan derginin ismi önce Hüsün ve Şiir'di, daha sonra Genç Kalemler olarak değiştirildi. Selanik'te dedik 1911'de Genç Kalemler dergisinde yayımlanan Yeni Lisan makalesi Milli Edebiyat'ın başlangıcı kabul edildi. Sade Türkçe dava anlayışı ilk kez bu dergide ele alındı. Son derece o yüzden önemli. Söz konusu dergi ve makale Milli Edebiyat'ın öncülerine isim oldu. Genç Kalemler, Yeni Lisancılar gibi.
Yeni Lisan Hareketi'ne bakmadan önce sadeleşmenin aslında Tanzimat döneminde atıldığını hatırlıyorsunuz. Ama asıl sadeleşme hareketleri, asıl sadeleşme burada Milli Edebiyat'ta oldu. Lütfen burayı da unutmayın. Yeni Lisan Hareketi'nden kurucuları Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin ve Ali Canip Yöntem. Bu hareketin lideri Ziya Gökalp oldu ve Yeni Lisan makalesinin yazarı Ömer Seyfettin, Milli Edebiyat kavramını ilk kez kullanan Ali Canip Yöntem oldu. Peki bu makalede ne gibi ilkeler açıklandı? Neler amaçlandı? Bunlara bakalım. Arapça ve Farsçaya ait gramer kurallarının tamamen kaldırılmasını savundular. Arapça ve Farsça sözcükler Türkçedeki söylenişlerine göre yazılmalı dediler. Dile yerleşmiş Arapça terimler atılmamalı. Milli edebiyat milli bir lisan ister, konuşmada İstanbul ağzı esas alınmalı. İsim ve sıfat tamlamalarını Türkçe gramere göre yapmalıyız. Türk lehçelerinden de dilimize herhangi bir sözcük almamalıyız diye düşündüler. Peki bu edebiyatın genel özellikleri nelerdir? Selanik'te 1911'de ortaya çıkmış bir edebiyat, Türkçülük, Turancılık akımından etkilenildi son derecede. Toplum için sanat anlayışı benimsendi ve artık Anadolu coğrafyası, Anadolu insanı halk edebiyata taşındı. Konu, tema, kişi seçiminde yerlilik ve millilik ilkeleri esas alındı. Tür, kültür ve dil bakımından Türk edebiyatının tarihsel kaynaklarını bu dönemde yönelme gerçekleşti. Peki bu edebiyatın devamında milli mücadelenin anlatıldığını bilmek gerekiyor. En temel ilke sade dil anlayışı olmuştur ve gerçekten bu konuda son derece adımlar atıldı. En önemlisi aslında sade dili savunmaları ve bu konuda adımlar atmaları. Milli ölçü olan hece ölçüsü kullanıldı. Halk şiiri nazım şekillerinden yararlanıldı. Artık aruz ölçüsünden bahsetmiyoruz. Türkçe bilim, sanat ve edebiyat dili haline getirildi ve şiirde romantizm, nesirde realizm akımlarından etkilenildi milli edebiyatta. Bunun temsilcileri kimlerdir? Fecr-i Ati'den de milli edebiyata geçen isimleri göreceksiniz. Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Mehmet Emin Yurdakul, Fuat Köprülü, Hamdullah Suphi, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay son derece önemli temsilciler arkadaşlar.
Peki Milli Edebiyat döneminin şiir türüne odaklanalım. Son derece önemli. Neden? Çünkü Milli Edebiyat akımı şiiri diğer türlerden çok farklı bir yere konumlandırdı. Genç kalemlerde şiir yalnız sanatçıya ait bir mesele, estetik bir haz vasıtası olarak ele alındı. Bu yönüyle de değerlendirildiğinde Milli Edebiyat, Fecr-i Ati'nin bireysel sanat anlayışından pek bir farklılık gösteremedi. Yeni Lisan makalesinde ortaya konulan dil anlayışı ve aruz yerine hece ölçüsünün kullanılması anlamında Fecr-i Ati'den ayrıldılar. Milli Edebiyat sanatçıları görüşlerini açıklayarak yeni bir edebi akım başlattığında Fecr-i Ati şiirinin önemli temsilcilerinden dedik. Ahmet Haşim ve Emin Bülent gibi sanatçılar oldukça ilgi ve değer kazandı. Eserlerini topluma kabul ettirdiler bu dönemde. Bu dönemde şiirde bir birlik oluşmadığı için sanatkarların farklı sanat anlayışlarının olması edebiyat anlayışı açısından bir bütünlük gösteremeyecekti tabii ki, sıkıntı oluşturacaktı. Dolayısıyla bu nedenden ötürü 1917'de Şairler Derneği kuruldu. Bütün şairlerin birleştiği tek konu sade bir dil anlayışıydı. Zaten edebiyatın genel amacı buydu. Böylece artık sade bir dil anlayışıyla halka yakınlaşılacak, halkın konuları, değerleri anlatılacak, sanatçılarla halk arasında da yıllardır kopuk gelen durum bozulacak, bu ayrılık son bulacak diye düşündüler. Birbirlerinden farklı ve zıt yayın anlayışlarına yayın organlığı yapan Servet-i Fünun dergisi bu anlayışa da ev sahipliği yaptı ve böylece Türk edebiyatına büyük katkı sağladı. Yeni mecmua ve büyük mecmua bu sadeleşme ve dil birliğine katkı sağladı. Böylece Cumhuriyet'in ilanından önce Türkçe yeniden bir şiir dili oldu ve sanat yapılabilir hale geldi. Dedik ki Milli Edebiyat akımı bu dönemde şiiri çok farklı bir yere konumlandırdı ve bu dönemde üç koldan ilerledi şiir. Birincisi Milli Edebiyat şiiri, yani sade dille hece ölçüsüyle yazılan şiir. Yeni lisancılar ve beş hececiler tarafından temsil edildi. Yeni lisancılardan kastımız kimdir? Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp bildiğiniz üzere. Beş hececilerden de Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhon ve Yusuf Ziya Ortaç arkadaşlar. Saf öz şiir anlayışına bağlı kalınarak yazılan şiirin temsilcilerinden de önemli eser veren kişilerden de Ahmet Haşim, Yahya Kemal Beyatlı olacak. Halkın yaşayışını ve değerlerini anlatan manzumeler, aslında şiir şeklinde yazılmış hikaye anlatan eserler Mehmet Akif Ersoy tarafından da kaleme alınacak. Temsilcisi de kendisi olacak.
Bakalım Milli Edebiyat şiirine. Sade bir dille hece ölçüsüyle yazılan bir şiir dedik. Sade bir dille ve hece ölçüsüyle yazılan şiiri Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp bu gruba karşı olmalarına rağmen sonradan katıldılar ve etkisi en büyük sanatçı oldular. Temel ilke olarak dilde sadeleşme, dolayısıyla aruzu bırakma, sade dile yönelmeyi hedeflediler. Artık hece ölçüsünden, sade bir dilden bahsettiğimiz yerde zaten halka ulaşmamak, halkın dilinden konuşmamak mümkün değil tabii ki de. Ziya Gökalp etkisinde sade bir dille ve hece ölçüsüyle milli konuları öne çıkaran milliyetçilik fikrini işleyen didaktik şiirler yazdı. Halk şiirinden yararlanıldı milli edebiyat şiirinde ve bu şiirlerin sanatsal yönü zayıf oldu, biçimsel yönden ölçü ve uyak kullanıldı. Temsilcilerinden Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ali Cenap Yöntem, Beş Hececiler yani Orhan Seyfi Orhon, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Yusuf Ziya Ortaç ve Faruk Nafiz Çamlıbel temsilciler oldu. Saf öz şiir anlayışına bağlı kalınarak yazılan şiire bakalım. Özellikle temsilcilerinden Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı bu dönemde son derece profesyonel şekilde şiirler kaleme aldılar. Bir mesaj verme kaygısından tamamen uzak duruldu. Öğreticilikten kaçınıldı. Sadece estetik güzellik ortaya konulmak istendi. Bu dönemde zaten bireysel konular işleniyor. Toplumsal bir konu işlenmiyor. Aşk, ölüm, yalnızlık, ayrılık gibi temalar işlenecek. Fakat Milli Edebiyat şiirinde ne demiştik? Anadolu, Türklük, halk, milliyetçilik gibi konular işlenecekti. Saf öz şiirde tahkiye etme yani hikaye etme anlayışını benimsediler. Hem eski hem de yeni nazım biçimlerini kullandılar. Bu şiir anlayışında genellikle de dediğim gibi bireysel temalardan bahsettiler. Her iki sanatçı da hece yerine aruzu kullandı. Zaman zaman sade dilli şiirler yazsalar da sadeleşme akımını bir dava olarak görmediler. Toplumsallıktan, devrin gerçeklerinden uzak, sanat kaygısı da ön planda olan şiirler yazıldı. Tabii ki bireysel konular işlendiği için çok normal. Peki halkın yaşayışını ve değerlerini anlatan manzumeler nelerdir? Önce manzumenin ne olduğunu hatırlatmak istiyorum. Biçimsel olarak şiire benziyor. Ölçü, uyak, dizelerle yazılıyor. Fakat hikaye anlatımına biz manzume diyorduk. Manzum hikaye diyorduk. Toplum için sanat anlayışı benimseniyor. Halktan bahsedeceksek, halkın değerlerini ve yaşayışını anlatacaksak toplum için bir sanat yapma gayemiz olmak durumunda. Kafiye ve redif gibi ahenk unsurlarından yararlanıldı.
Didaktik öğelere yer verildi. Aruz ölçüsü kullanıldı bu dönemde. Sanatı toplumun hizmetinde gören Mehmet Akif Ersoy, aruzu Türkçe'ye başarıyla uyarladı ve yaşama tarzını, değerlerini anlatan manzum hikayeler yazdı. Burada da hikaye etme yani tahkiye etme tekniği kullanıldı. Nazım nesre yaklaştırıldı. Halkın yaşayışını, değerlerini anlatılan manzumelerde zaten dedik ki şiire benzeyen ama şiir olmayan hikaye anlatımlarıydı. Burada şunu da bilelim ki yazmamışım, didaktik, öğüt verici türler kaleme alınacak. Burası da önemli. Halkın yaşayışı anlatılırken aslında okuyucuya öğretici metinler kaleme almak amaçlanıyordu. Temsilcileri ve en önemli örnekleri. Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı manzumelere bakalım. Küfe, Mahalle Kahvesi, Hasta, Köse İmam, Seyfi Baba, Koca Karı ile Ömer. Tevfik Fikret'in Balıkçılar, Hasta Çocuk, Nesrin, Ramazan Sadakası önemli manzumelerdi. Şimdi sanat şiirine odaklanalım istiyorum. Bu şiir bizim milli edebiyat şiiri denildiğinde aklımıza gelmesi gereken en önemli şiirlerden Ziya Gökalp'in kaleme aldığı bir şiir. Neden? Çünkü milli edebiyat akımını savunan kişilerin görüşleri, onların yayınladıkları ilkelerin hepsinin burada açıklamalarıyla verildiğini görüyoruz. Bakalım, diyor ki aruz sizin olsun, hece bizimdir. Yani biz aruzu bırakmalıyız, heceyi kullanmalıyız, artık halkın dilinden konuşmalıyız diyorlar. Halkın söylediği Türkçe bizimdir. Yani biz dilde sadeleşme anlayışını benimsemeliyiz. Halkın dilinden konuşmalıyız diyorlar. Leyl sizin, şeb sizin, gece bizimdir. Yani biz gece kelimesini kullanalım, diğer kelimeleri siz kullanın. Biz anlaşılır olmak istiyoruz diyorlar. Değildir bir mana üç ağda muhtaç, ırmağız her akan sele uymayız. Şarktan garba esen yele uymayız, el uysun bize, biz ele uymayız. Yani Doğu edebiyatı da Batı edebiyatı da bu dönemde taklit edilmemeli. Onlar bize uysun, biz onlara uymayalım, şiirimiz yerli ve milli olsun düşüncesindeler. Biz dilmaç değiliz, yalvacız yalvaç, halk bir viran kale, duvarı siyah. Yani burada da halkın dilinden, halkın yaşayışından bahsedildiğini görüyoruz. Halkın çok kötü bir durumda olduğundan bahsediyoruz. Giren de pişman, girmeyen de ah. Duyarız biz ona hürmet, siz ikrah. Size dert veren şey bize bir felah. Bu şiir dediğim gibi burada da son dizesinde de halka doğru gidilmeli, halkın dilinden konuşulmalı, halkın kültürünün özünü alınmalı ve ona medeniyet götürülmeli diye düşünüldüğünün kanıtı oldu bu dizelerde.
Bu milli edebiyat şiirini yansıtan en önemli şiirdi. Biz milli edebiyat şiirini anımsadığımızda bu şiir aklımıza gelsin. Dedik ki sade bir dille hece ölçüsüyle yazılan şiir anlayışı milli edebiyatta bu şiir önemli. Şimdi diğer şiir örneklerine devam edip öğretici metinlere diğer dersimize devam edeceğiz. Herkese başarılar.